Hepin YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte MacBook klavye temizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte tam dikey olmaması için MacBook dizüstü bilgisayarınızı 75 derecelik bir açıyla tutun. Basınç lavayı soldan sağ hareketlerle klavye ve yalnızca etkilen tuşları püskürtün. Bu şekilde klavyenin altındaki tozların çıkmasını sağlayabilirsiniz. Yani e, klavyenizi temizlemiş olacaksınız. E, burada yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz adımları uygulamaktır. E, tabii ki klavyenizi e, temizlerken e, bir tane toz bizine de ihtiyacınız olabilir ve e, klavyenizin üzerindeki e, bütün işte e, tozları silebilirsiniz. Ama burada mutlaka e, klavyenizin altındaki e, tuşların e, işte tortularını ya da e, biriken kirleri temizleyin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmek isterseniz beğen butonuna kımayı unutmayın. Kanalımın sahibi onu inseyiniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.